Merhaba Efsane Haber takipçileri. Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu yapımlarından biri olan Arka Sokaklar, bir sezonu daha geride bırakmaya hazırlanıyor. Soluksuz izlenen bölümleriyle yıllardır ekranlara damga vuran dizi, sezon finaline yaklaşırken, kamera arkasında yaşanan keyifli anları da sizlerle paylaşmak istedik. Set arasında oyuncuların dinlenme anları, kamera arkası şakaları ve dostça sohbetleri bu videoda bir araya geldi. Özellikle başrol oyuncularının enerjisi ve birbirleriyle olan samimi ilişkileri, dizinin başarısının arkasındaki güçlü ekip ruhunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Sezon boyunca izleyiciyi ekran başına kilitleyen aksiyon dolu sahnelerin nasıl hazırlandığına dair kısa kesitler de bu görüntüler arasında yer alıyor. Set çalışanlarının titiz çalışmaları ve oyuncuların sahne öncesi hazırlıkları, ekranların ötesindeki emeği hissettiriyor. Arka Sokaklar, her sezon olduğu gibi bu yılda hem duygusal hem de heyecan dolu bir sezon finaliyle izleyicilerine unutulmaz anlar yaşatacak. Büyük final öncesi kamera arkasına dair bu özel içerikle, dizinin perde arkasındaki dünyasına birlikte göz atıyoruz. Bu eşsiz anlara tanıklık etmek için videomuzu mutlaka izleyin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve Efsane Haber kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Efsane Haber ekibi.